Evet, hoş geldiniz tekrardan diyorum. Hatırlıyor iseniz en son Şan'ı kurtarmıştık. Şimdi ise bir haraç görevimiz vardı. Ve ben videoya girmeden önce hani direkt bu- burada olduğum için e, hani şu, şu görev de açıldı diyeyim size. Hani bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ha, ha. Vallahi hiç bilgim yok. Bu bunu da hani öbürü kısa olursa bunu da yapma ihtimalimiz var. Hani hem ikisini aynı anda yapabiliriz. Öncelikle bir haraç işini bir halledelim.
Herr Morgan! Herr Morgan!
Mister Strauss?
You busy, my friend?
Hadi kral.
Why?
I'll cut you in.
Loaning? Already?
Muhabbeti biraz rahatlayın.
You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like
Keyifli seyirler diliyorum. Tekrardan haydi başlayalım.
Of course.
you.
Who are they?
Hmm, let me see. A Chick Matthews works at Guthrie Farm. He's a hand, I believe. Mister Roble, the small holder at Painted Sky, runs the operations there, badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch.
And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk.
It's legal work, Mister Morgan. Debtors belong in prison. We are doing them a favor.
Aye, and I'll make sure they see it in them terms.
Put the debts in the deed box and try not to kill them. It's very bad for business.
Ulan sıçtık ya. Ha, harbiden haraç kesmeye gidiyoruz. Bir de bunlar yakında mı uzakta mı? Bir tanesi yakın gibi. Çıtır. Ha, burada var bir. Aslında buradakine git ama bunu geriye isteyecek mi? Geriye istemez herhalde diye düşünüyorum. Bunu ben isteyeceğini sanmıyorum. O yüzden buradakine gidelim. Eğer yani işi istiyorsa da yapacak bir şey yok. Buradakine hemen bir hızlıca gidelim. Hani hem oradakini de alırsak hani öbürünü de yapma ihtimalimiz olur. Veya hani haraçtan direkt hepsini alırız. Onu bilmiyorum. Ona bir anlarız şimdi ama her türlü orada zaten hmm, e, şu ikisi de orada olduğu için oraya gitmek mantıklı geldi şu an bana.
Okay, boy.
Hadi bakalım.
Boy.
Artık koş.
Yeah.
Bizim bu arada yani hala az ya. İşi iki yüz yedi lira hala az. Bana. Hayır işte anladınız. Ee, hani güzel bir silah almak istiyorum. Silahların fiyatlarına da hiç bakmadım. Ne oluyor lan? Ne oluyor orada?
Ha. Atış yap. Çok da önemi yok yani. Gitmesek de olur.
Yeah.
O ne lan? La geyik. Neyse, bir şey avlamayacağım ya. Avlayınca ölüyorsun. Öyle bir garip bir bağlantımız var. Bu oyundaki yani verdiği at da bu arada güzel ya. Hani oyunun en başında kullandığımız, aldığımız at. Burada bir şey var mı açıkta? Yok. Az kaldı gibi hissediyorum. Aynen öyle gelmiş zaten.
Yeah.
Hatta ona gitmeden önce yakındakine gidip hani eğer arkaya hani şu geride hani bir vereceksek aracı hiç uğraşmayız. Direkt hani en yakındakinden gideriz. Vermiyorsak hani hem onu hem onu alırız. Öyle bir ayar çekeceğiz. Hani araçların hepsini aynı videoda toplamak, yani hızlandırmak istiyorum ben. Lan!
Yep.
Oğlum bu da az önce vardı iki insan. Bu nasıl bak? What? Nasıl gitti lan oradakiler?
Up.
Oğlum bunun imkanı yok ha. Hani bu şöyle batayı rockstar ya. İt mi lan o? Ha şöyle avlama lan. Kral selamun aleyküm. Kral selamun aleyküm.
You Chick Matthews?
Oh, no, no, not me, sir. Uh, uh, that's the greenhorn over there. Oh, and there he goes.
Şuradaki çaylak. Lan!
Damn it! Hey!
At!
Get back!
Vallahi buraya gel lan.
You owe us money! Ah!
Üstü.
Yeah!
Allah cezanı vermesin. At gibi senin var ya. Allah cezanı versin üstü. Bin lan. Hadi oğlum hadi hadi hadi. La oğlum gitti adam adam gitti.
Okay, boy.
Yürü koş.
Yep.
Ya uğraştığımız şeylere bak. otuz yaşında adamı atla adam kovalıyoruz ya. Hacı buna sıksak yani altındaki şeyi öldürsek. Ama o da ölmez ki iki saatte ya. Lan! Sa ay altından geçiyormuş gibi. Gel lan buraya. Lan buraya gel.
You make me go much further, I'll get more than a debt off you.
Benim peşin.
Money's mine.
Kral valla umurumda bile değil.
Yep.
Ee, aldım ben seni bak. Sen bana
Last chance to save your hide.
Gel lan buraya.
Stop!
Aha mal seni. Mal seni.
Blow me down.
Ne oldu lan it?
There we go.
Ha? İt oğlu.
Holy Moses! Look, look, I got the money, but it's hidden.
Ha.
Untie me and I'll tell you where it is.
Şimdi şu nerede?
You're no place to bargain, boy.
Just untie me, I'll tell you.
Nerede? Vallahi çözmem.
Okay, okay. There's a map. It's in my pocket.
Kral beni haritayla hiç uğraştırma be.
Map? Why can't none of you fools just pay?
E o zaman ben seni bir yağmalayayım.
Goddamn treasure hunt? You're lucky I ain't taking your teeth as well.
Çikin define adaleti. Paranı incele bakayım.
You got the map.
Bu ne oğlum?
Do the decent thing.
Öldüreyim o zaman seni ben. Kral ben bu ağacı imkanı yok ki bulamam ki ya.
Aren't you gonna untie me?
Yok vallahi. Ana, aa dur. Or orada çıkmış haritada. Kral ben seni burada hiç hiç bırakmak istemiyorum. O yüzden sen bir yavaştan uza. Sen adam akıllı verseydin birader borcunu.
Yeah.
Beni şu an uğ- uğraştırdığın için mesela. Ha burada lan tam iyi var, yakındaymış. Allah'tan. Yani biraz bir öldürsem mi öldürmesem mi diye bir arada kaldım da o harita olayını yapmasa öldürmezdim de harita olayını yapınca bir öldüresim geldi.
Giddy up. Yeah.
Zulayı bulmak için belirtilen alan. Acaba ağaçtadır. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Aa burada ona şey atabiliyormuş. Tekme atabiliyor. Dur canım dur. Aa, oha. O ne lan? Ağacın içinde bir şey var. Buradan Aa, onu al gel. Ne? Oha para. Keş keş bari. Ama ne kadar. Lütfen gitmiyoruz da geriye.
Yep.
Borcu bağışlasın. Peki öbürlerini alamıyor muyum ben şimdi? A- Ala, a, yo, alabiliyorum galiba. Alabiliyorsam alayım onu da bari de öyle gidelim buraya. Olmadı haraçları yaparız bu bölümde. Çünkü yani haraç ha, ya acı bu her seferinde aynı iyi, iyi. Yani
Yeah.
şuradan öbürleri çok yani siko yerlerde kalacak. Böyle biraz yalandan yerlerde kalacak. O yüzden benim bir Gir bakayım. Şu mu? Benim elimde silah yok değil mi?
You have any idea of the hole I'm in?
Oh, come on!
Sen aa buymuş.
Why's it always gotta be such a goddamn performance with you? Now, I told you I'd get you the money next week, and I'll get it.
Kral selamun aleyküm.
If you didn't make it this week, who's to say?
Selamun aleyküm.
Lily, where's our money?
Selamun aleyküm. Şükür. Hangi para diyecek?
What?
Bak. Biliyoruz abi, ezberledik de.
That loan you took. It's payday.
Aldığım borçlu ödeme günü.
I'm sorry. I don't have it right now.
Yani ödemeyi bir farklı türden de alabiliriz de bu olmaz herhalde.
Well, then, I guess we got a big problem, don't we?
Cooper, give him what you've got.
I ain't giving him nothing except a lesson in damn manners!
Maşallah. Oğlum seni burada yer... Bak. En nefret ettiğim şeydir. Gel sen.
Stop it.
Ananı avradını. Öl lan. İbiş.
Come on, that's enough.
Git lan aşağı. A
Waste of my...
Düştü.
All right, all right. He has all my money. I, I gave it all to him.
Tamam.
Just take everything that you find on him and let's be done with it.
Zevkle yağmalarım.
Please.
Yürü. Orada bir şey çıktı ya, aldık zaten, tamam yürü.
Hey, you know what I do to thieves?
All right, boy.
Law hear about this.
Kral eğer ararsan beni seni burada yerim oğlum.
I didn't steal that. It's a debt. Oh, damn it.
Sen çok kaşındın be. Ben sana söyledim. Ben sana dedim ki. Atlıyormuş lan. Dur. Lan git şuradan. Lan yürü yürü. Gel.
Yep.
Hacı bu şimdi ihbar eder meder. Uf, ne güzel koydum.
Won't someone?
Ölsen çok şık olacaktı biliyor musun? Ben seni burada bir yağmalayayım da. Bu kadar haraç kes. Bak ve ben seni nazikçe uyarım. Adamdan bir mermi. Oğlum. Ne oluyor oğlum? Hay bizim şeyde ekledik onu oradan ya.
Get up.
Tüh.
Yep.
Neyse yapacak bir şey yok şimdi. Madem öyle öbür haracı da alalım. Öyle gidelim. Buy Rubble. Ha, ortadan gidişi var. O zaman öyle yapalım. Çünkü bu haraçları vermeden yüksek öbürüne çok pardon. Allah çok pardon. Gidelim buradan. Çünkü bu, bu, bu haraçları vermeden yüksek ihtimal o H miydi neydi onu yapamayacağız. Yani haraçları da yapıyorken hepsini birden yapalım. Direkt aradan çıksın hepsi. Uğraşmayalım sonra bir daha. Bakacağız, göreceğiz.
Yeah.
Ulan böyle atla da gitmek de bazen yoruyor ya.
Yani yoldan çok gitmiyorum çünkü yollar çok uzata, hani yoldan çok uzuyor bazen yol. Bak mesela buradan direkt geldik. Öbür türlü tak tak tak.
Yep.
Ananı işte arada da böyle yoldan gitmek gerekiyor.
Yeah. Yeah.
Her zaman da olmasa da arada da gitmek gerekiyor yani. Böyle terslikler çıkabiliyor. O yüzden siz yoldan gidin. Neyse. Ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Şu haraçları bir halledelim. Ona göre videoya göre devam ederiz. Bakacağız, göreceğiz. Hani bu şu bölüm o kadar da bir atraksiyon.
Yeah.
Ya o zaman hiç uğraşamam. Şerifle merifle Allah'a emanet. O ne? Geyik geyikmiş. Allah cezanı, öldü lan kuş. Hadi gülüm.
Yeah, good boy.
Hadi canım. Az daha dayan be. Hayır, yavaştan yorulmaya başladı. Dur dur, tamam, sakin sakin sakin. Şöyle yürü ya. Az da yavaş gidelim. Ya ben, ben şapka almadım. Benim şapka vardı ya. Çok mesafemiz kaldı mı? Yok la. A, az kalmış la, gelmişiz, yürü. Bas o zaman.
Yep.
Onlar şerif mi lan? Evet şerifmiş galiba. Galiba şerif. At canım, sakin. Ya bu, şu at da hemen ölüyor, öyle bir sıkıntısı var. Baksana şu an aşırı kullanıyor. Baksana.
Yeah, that's it, boy.
Sakin oğlum, sakin bak.
Yeah, okay, boy. Yeah.
Atın kirlendi. Ya illa uğraştıracağım. Neyse gel. Önce şu kirlerine alalım güzel atın. Maşallah amma da çık çıktı toza. Sonra bir yemek. Aha. O ne? Dur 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 dur. Bu ne? A D. Anlamadım ki.
Ee, olmuyor. At sıçtı buraya ya. E, ben bir saniye.
Yeah, I guess I'll settle down one of these days.
Burada onu görebiliyoruz mu?
Yeah, there, boy.
Neyse. Çok da uğraşmayacağım.
Come on, pal. Yeah.
Uğraşmayacağım, anlamadım çünkü. Bir şey özelliği açıldı. Ne özelliği açıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Ağzım yoruldu be konuşmaktan. Normalde bu... Nereden gideceğiz lan? Heh. Ulan bak yemini verdim, fırçaladım, sevdim. Artık gidelim şuraya da. Hadi gülüm. Yeter de. Atsan attığını bil yani. Senin hayvani şeyin bu yani. Ben bur Oğlum bu buradan bu iç, iç, içine göçmüyor mu? Ama fırçalamasak o kadar ki az şerif buranın değilmiş. Ya o olsa zaten orada çıkardı. Niye o kadar acaba? Eee. İşte beş çıkabilecek mi? Çıkamaz mı be? Ey be. Kimin attın sen? Böyle bir frenleme yok yalnız ha. Böyle bir frenleme yok. Kral selamun aleyküm.
Knock, knock, Mister Roble.
No przepraszam, co pan robi w moim domu?
<sighs> God damn it.
Haraç işi var kardeş.
English? You speak English?
E, mi... Mi... E, um, Silesia.
Hey bir de bu yabancı.
E, Upper Silesia.
Yeah, good for you. I'm here for money that you borrow from a German man.
Aha, aha, German.
Ugh.
E, um, e, mein Herr, e, e, sprechen das, e, des, e, des Kaiserreiches, ja?
Nah, I don't speak German neither. I'm here for money.
Merak ettim şu an.
Money that you borrowed from Leopold Strauss.
Mani.
Aha, aha, e, Leopold Strauss.
Kral anlamamaya uğraşıyorsun da yemezler be.
Uh-huh. Yeah.
Anlamamaya uğraşıyorsun da yemezler. O, o adam bir şey yani.
So it's time to pay. Where is it?
Oh, well, no have nothing. It's very bad winter.
Oğlum bak ha bu adamdan bir şey çıkar.
We've all had a bad winter, pal.
Oh, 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 no.
Where is it?
No, nie, nie.
Kral sorgula ya da vur.
Döv diyor direkt de. Dövmeyeyim direkt o zaman.
Now, you remember where you're keeping that silver?
Potrzebuję trochę czasu, znajdę ci pieniądze.
Kral kolpa sıkma.
Oh, still don't understand you.
O kolpa sıkma.
God damn it, you have a debt to Herr Strauss. Pay up.
Stop! Już nie mam siły.
Lehçe. Kral çıkar. Bak vurmak istemiyorum. Beni vur.
Już nie mam siły. No! No nie! Kak!
Bir şey yapmadım lan.
Ah, no, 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 no. Please, no. Uh, no have money, but, but I have this.
Ne o?
It's, it's good.
Oğlum artistik yapma, vururum.
It's good. It's valuable. It's, it's Warszawa, yes.
Varşova ne lan?
I have your things, okay? I have anything in here or out there.
Evi ya en sevdiğim.
Yes.
Sen niye orada ellerini saklıyorsun?
Very valuable. Good?
Yani seni kontrol etmek için bıraktım ama sen orada ellerini saklıyorsun.
Not good yet.
Orada demek ki bir şey var. Ben şu evi bir yağmalayayım, sen de sen bir o zaman gör. Şifonyer demişler ya.
Better be something somewhere.
Hiçbir şey yok lan. Hiçbir şey çıkmadı. Ulan odadan hiçbir şey çıkmadı be değerli. Bundan var mı bir şey?
You must have come here with something.
Bunda belki bir şey vardır. Arkadaşlar burada hani, yani bu çevirme işlerinde hani bazen sıkıntı olabiliyor. Hani
Longer I look, the madder I get.
adamın harbi kıyafeti mıyafeti var sadece. Bekle bakayım. Var mı gardıropta bir şey? Boş. Aa, burada bir sandık gördüm.
Don't even speak English.
Bu açılmıyor. yirmi dakikadır araç geçiyorum. Güzel. Sardı. Boş. Kral sen ne var bir bok var ama bekle bakayım anlayacağım. Ben, ben şurayı da bir arayabilir miyim? Sigara çıktı. Geç.
No, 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 no.
Lan sigaraya da üzülme.
Yes, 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 yes.
Kral ben sana bir şey söyleyeyim. Eğer senin arkanda bir şey varsa seni burada yedim oğlum. Seni burada yedim. Antika saat severim, ver.
Nie rób tego!
Yap.
I need, I must eat, proszę!
Yapma diye bir şey yok. Yapma diye bir şey yok. O zaman almayacaktın o borcu.
Okay, that should about cover things.
Bu kadar basit. Kral.
Ya bu- buradan ben al, hani o adamın arkasında bir şey.
O, zabrałeś już prymitywie, idź precz.
Vahşiye git derken.
Jestem zrujnowany, zrujnowany.
Vahşiye git derken hayır, hayırdır lan. Kime artistik yapıyorsun? Ayrılmayacağım lan evden, dur. İşim var daha. Buraya. Havs. Oğlum buradan geçilmiyor mu? Şu sen bir a. Çık lan oradan. Çık bakayım oradan. Çık oradan çık.
What you got behind there?
Co? Przepraszam, nie, nie rozumiem.
Arkanda ne var? Haklı.
Move aside.
Çık bakayım. Aha yüzük saklıyormuş. Mücevher. İki tane altın küpe sak. Altın. Oğlum seni burada vururum.
What do we have here?
Moja obrączka, nie!
Just keep quiet.
Lan yi... Aha mangırlar. on iki dolar. Az para da kar. Çoktan iyidir. Şimdi şimdi bas git lan. Bir daha da adam akıllı öde borcunu. Evden ayrıldık. Benim at nerede? At gel bakayım ya adamın buraya. Bas oğlum. Bir saniye. Oğlum dur bir. Sakin mi, kafayı yeme. Bu ne oğlum? Biz bunu Aa, aşağı kalkmaya açmışız. Şimdi buradan ben bunu bir işaretleyeyim. Bu adama bunları bir vereyim. Sonrasında da videomuzun sonuna gelelim.
Yeah.
Bakalım. Lan dur, öleceğiz bir de anasını satayım son dakika. Hacı oyundaki yağmur biraz fazla mı yapmışlar? Yağmur sanki biraz fazla yağıyor ya. Baksana. Ama şık yani. Şık duruyor da biraz fazla gibi. Sanki. Yağmur hani ekranda atma olarak çok düşüyor. Çünkü. Ula bu da yavru la.
Who goes there?
Benim lan.
It's Arthur!
Wondered when you'd roll back in.
Şişko. Senin yüzünden uğraştıklarımız yetti zaten. Hala hatırlıyorum o elektrik kablosu. Oo, bunun eğri güzelmiş lan. Tam sermayesine bağışla. Bağışlayayım canım da.
Isn't exactly an enchanted forest, this place, is it?
Artık bir gidebilirsem.
No.
Ha direkt şu.
Son, cheer up.
Eyvallah kral.
Cheer up.
E, topladığım borçları kutuya koydu. E, uf. O, otuz bizim aldığımız paraya bak. Püh, Allah cezanı. Gel az da. Oha. E, hepsinden mi? on yirmi bir şeyler aldık. E, eşya verek ya, bizim ne işimiz olur. yirmi blocks. Var mı? Evet tamam, hadi ver bundan bir tane. Lan veriyorum. Platin cep saati. Bir tane ver hadi. Tamam, kafi.
Staying out of trouble, Uncle?
Yani. E defter ne işe yarıyor? O, o muhabbet ne? Sonraki sayfa. Bu ne lan? Almal derken Pearson ilaç, Strauss'un ilaç arabası. Tüm ilaç stoğunu arttırır. Kamp içi. Bunları ben kendimden mi alıyorum acaba? Bizim zaten şu an mühimmat sıkıntımız yok. Hani, hani bize fazla gelmiyor. Az bize, hani bize zaten çok da gelmiyor. At istasyon. Hani şu bizden mi çıkıyor onu öğrenmek için önce şunu bir deneyeyim. yüz yetmiş yediye iki yüz otuz üçmüş bizim. Şu an otuz dolar vermemiz lazım. Bakayım. He, he, he bizden çıkmadı bu. Ha, bunlar işte eşya meşya şey yapıyor. Bunları yükseltmesini
How did you get on, Herr Morgan?
Fine.
yaptıklar işte.
Our accounts are up to date. Sad sacks, the lot of them.
Good, very good.
My pleasure.
Uh, well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mister Downs.
The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type.
Thank you, Herr Morgan.
There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after.
He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense.
Nonsense? Me?
If he doesn't have the money, beat him.
Well, I usually do.
I know. I know.
Ulan ben bitti diye seviniyordum. Eğer burada yakınlardaysa, e, uzakta lan. Video uzun oldu yeterince. O yüzden bunu sonralarda yapalım. Hatta bir dahaki bölümde falan yaparız. He, he bir de bir şey kontrol etmek istiyorum müsaadenizle. Neredeydi onun kamp şeyi ya? E biz aldık bir şey de bunu yaptılar mı? Ne oldu bu? Defter.
Hello, Mister Morgan.
La dur bir. Başlayacağım Morgan'la.
Yani biz bunu aldık tamam. He bak bizden kesmiş. Tamam tamam. Abi bizden kesmiş tamam. Yo o bir saniye. Çok pardon. Eşya ver de bakayım bir.
Hey, you okay, Miss Karen?
Hayır böyle şu
Dandy, how are you?
Well, they haven't killed me yet.
dandik bir şey vermek istiyorum.
Uh, the
Who ate?
Az para edecek.
boys around here.
They act tough. They're good boys, mostly.
Şunu ıı, ver onu bir göreyim.
Yeah, but mostly I'm scared of them.
yüz kırk sekiz artıyor mu?
Don't be. You'll be fine. One of us now.
He, a, a, okey şimdi anlaşıldı. O zaman buradan şimdi güzel bir şey yapabiliriz. yüz kırk sekiz dolar. Ne alabiliriz buradan? Geç. Geç. Birkaç ilaç. O zaman şu, şunu yapalım bir. Ha, buradan ekstra bir şeyler alabiliyoruz. Çok güzel oldu bu. Bu iyi oldu. Video biraz yirmi sekiz dakika oldu, uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Şu an bunları bir anlamam lazım. Bir de bunun hepsini yapmayalım.
I think I might have had too much fun last night.
Bir tane de bundan yapalım. altmış oldu dolar. Tamam. Ki biraz cephanenin ha sokaklarda. Hey, ha, buradan da silah alabiliyor muyuz? Neyse. Çok da anlamadım onu ama hani böyle bunları yaptıkça buradan bir şeyler alıyor. İyi tamam, iyiymiş bu. O zaman buradaki videomuzun sonuna gelelim. Ee, evet. Yani şu gene unuttum bak gene diyeceğimi. Heh. Hoşça kalın. Evet, hoşça kalın, bu kadar. Ulan bu, bu, bu nasıl bir son oldu? Anasını avradını ya. Bak hep hepsi bu adam yüzünden oldu. Bu adama aklım gitti.
Mister Morgan.
Kafayı yedim ya.
Mister Morgan, you saved my...
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.